Resmi alanda beni arıyorlar. Ne yapacağım ben? Kaleye gireyim. Beni fark ederlerse direkt tutuklayacaklar. Zaten gece vakti ormanda çok tehlikeli olurdu. Şehre sonra giderim artık. Hı! Burada bir motosiklet var. İşte şurada ağaçların arasında. Olamaz, olamaz. Kaleye gitmem lazım.
Şurada biri var. Kaçıyor. Gel buraya, kaçma. Bu Kerem komiser. Gel buraya Kerem komiser. Tutuklusun, kaçma. Çabuk çabuk gözden kaçırmayın. Yakalamalıyız onu.
Zombi çetesi, yardım edin. Polisler peşimde. Ben girince kapıları kapatın. Kapıları kapatın lütfen, yalvarırım.
Kerem komiser, teslim ol. Tutuklusun.
Lütfen çabuk kapıları kapatın.
Kerem komiser, hakkında yakalama emri var. Çık şuradan. Seni yakalayıp şehre götüreceğiz.
45-40'tan merkeze. Kerem komiseri bulduk. Tekrar ediyorum, Kerem komiseri bulduk. Polisler, bırakın peşimi. Buradan çıkmayacağımı biliyorsunuz.
Kerem komiser, biz görevimizi yapıyoruz.
Kerem komiser, polisler neden senin peşinde? Bize bir şey söylemeyecek misin artık?
Zombi çetesi, üzgünüm, size anlatamam bu durumu. Artık bana soru sormayın.
Kerem komiser, bize şu ana kadar çok iyiliğin dokundu. Her zaman yardım ettin bize. Ve sana söz veriyorum. Anlatacağın şey her neyse biz her zaman senin yanında olacağız. Seni yarı yolda bırakmayacağız.
Zombi kral, yeter artık. Bunu anlatmak istemiyorum. Zorlamayın artık beni lütfen.
Bu kaleyi başınıza yıkarız. Suçlu Kerem komiseri hemen teslim edin. Yoksa gereken cevabı çok iyi veririz.
Bakın polisler, Kerem komiser ne suç işledi bilmiyorum. Ama şu anda bizim misafirimiz. O bize sığındı ve buraya kadar geldi. Ve bize sığınmış bir misafirimizi asla size teslim etmeyiz. Her ne suç işlemişse işlemiş. Şu anda bizim misafirimiz. Ve buradan çıkana kadar Kerem'e kimse dokunamaz.
Yakalayın onu lütfen. O Kemal'i öldürdü.
Ne? Kerem komiser, ne yaptın sen? Kemal'i mi öldürdün?
Bana tuzak hazırladılar. Tuzağı hazırlayanın o olduğunu sanıyordum. Meğerse tuzağı başka birisi hazırlamış.
Kerem komiser, şimdi bizden ne istiyorsun? Seni korumamızı mı bekliyorsun? Polisler haklılar.
Sizi böyle bir zor duruma sokmak istemezdim. Üzgünüm. Ama beni onlara verirseniz tutuklayacaklar. Zombi çetesi, sizin yanınıza kadar geldim. Beni yarı yolda bırakmayın. Ben şu ana kadar hiçbir zaman sizi yarı yolda bırakmadım. Suçlu olsanız da suçsuz olsanız da her zaman yanınızdaydım.
Evet biliyorum ve biz de öyle